Günaydın. Herkese bir sabah suyundan, levkit avından merhaba. Üçüncü günüm, pazartesi gününe kadar işi uzattım. Normalde dün pazar günü avı sonlandırıp eve dönmem gerekiyordu ama pazar günkü av öğle saatinde öyle bir vermeye başladı ki balıklar deli gibi saldırmaya başladı attığım yemlere. Ben de avı bırakamadım, saat iki gibi falan e, kamp alanına gittim. Sonra tabii uykusuzluk da vardı. Uyudum ettim derken saat beş oldu. O saatten sonra buradan bir daha İstanbul'a dönmek çile olacaktı. O trafiğe girmek istemiyordum. O yüzden bir gün daha uzattım. Dedim şöyle üç gün hazırda balığı yakalamışken levkit avlayayım. Şimdi kahvemi yudumluyorum. Daha sonra da yine o bulduğum meralardan kamp alanının önünde at çek yapmaya başlayacağım. Kıyıda bir kişi var. Dün sabah bayağı insan vardı pazar günü olduğu için. Ama artık hafta içi pazartesi bugün. Çok bir kişi kalmamış. Covid nedeniyle bizim sektör böyle sekteye uğrayınca e, fırsattan istifade bu sene böyle gitmediğim yerlerde av yapıyorum. Ah, harika. İznik gelip görülesi, avlanası bir yer. Tavsiye ediyorum. Bu üç gündür aynı şeyi söylüyorum hep. Kesinlikle buraya bir daha geleceğim. O bir garanti. Bugün tek sıkıntım motorun bataryası yüzde on dört kaldı. Dün solar panelle de çok şarj edemedim. Yani güneş tam böyle batmak üzereydi. Bir iki saat şarja koydum. yüzde beşlik bir geri kazandırdı ama keşke motorun bataryasını alsaydım. Ben kamp alanında kalacağımı tahmin etmiyordum. Yani elektrik var. Orada takardım. Gerçi solar panel de güneşli havada bayağı bir şarj ediyor ama ben bir de şöyle bir durum var. Dün döneceğimi bildiğim için basıp basıp dolaştım. Halbuki basmasam şu an bana fazla fazla yeterdi bu. Çünkü çok da açılmadım. Bir ileride bir bölge vardı yedi sekiz kilometre kadar. Dün bir orayı gördüm. Dönüşte de biraz bastım. Ee, o biraz tabii pili bitirdi. Böyle şimdi bir iki at çek yapayım da kendime geleyim, değil mi?
Aldım. Aldım. Evet. Üçüncü günün ilk balığı. Çok büyük değil sanırım. Hakikaten bu sabah suyunda kıyıya yanaşan balık öğlen suyunda açılıyor. Söylenilen şeyler doğruymuş. Onu deneyimledik bugün. Aldım. Geliyor. Evet. Ufak. Nice. Very nice bir balık. Şöyle biraz açalım arayı. Dur bir dakika. Güzelim, bırakacağım seni. Sakin ol. Bir dakika. Abi üçlü tutmuş. İşimiz zor. Bıraktım. Şöyle güzel bir trofe yapıştırsak ne güzel olur ya. Geldiğimden beri iki tane jig kaybettim. İkisi de havada karışma sonucu oldu. Bir tanesinin spinde, spinin misina kılavuzu kapanınca havada patlattı gitti florodan. Bunu floro kullanmıyorum. Bu zaten sıfır nokta sıfır sekiz. Dün bütün balıkları da nereden baksanız bununla aldım. O trofeleri de hiç gerek yok. Koyu yeşil misina, ince de. Floro sıfır yirmi takana kadar sıfır nokta sıfır sekiz ip çok daha az görünürlüğe sahip bence. Ama aldım. Yine geliyor. O jigleri hep o şekilde kaybettim. Onun dışında jigim var. Bir yirmi dört gram, bir on iki gram, bir on gram. Şu anda kullandığım on dört gram. Yani buraya geleceklere beyaz on dört gram. Özellikle böyle yaldızlı olanlar. Aynı balıkların pulu gibi çok güzel böyle ışığı yansıtıyor. O yansıtma zaten hayvanı cezbediyor. Hangi derinlikte olursa olsun hemen yapıştırıyor. Evet, ufak bir tane daha. Bu kadar. Mavi jige geçeyim bakayım. yirmi dört gramlık. Hem bunun mesafe iyi, hem uzak mesafeye gidiyor, hem de daha çabuk dibi buluyor. Evet.
yirmi dört gramlık mavi jigi attım. Bunun beyazını kaybettik dünya. Çok güzel. Alacalı böyle alabalık yavrusu şeklinde bir tane vardı. Kayboldu. Jigler ağır olduğu için atışlarda kopma olasılığı yüksek. Misina da ince ise. O yüzden hep söylüyorum, misinanın ağırlığına göre yem kullanın. Yani bir iki tane makineniz olması iyi bir şey. Eğer kıyıdan avlanmıyorsunuz tabii. Aldım. Ve boyut iyi. Evet. Bak bak. Oo güzel. Of, bu çok güzel. Bayağı büyük bir şey. Jig büyüyünce tabii boyut da büyüyor. Bunu hemen çıkartalım bakalım. Of, bu tam bir tosun. Bunu ölçmem lazım. kırka yakın. Yani gördüğünüz gibi. Klasik yakaladığım büyük balıklardan biri. Tabii kırk beş santim değil ama olsun. Güzel. İyice gitti. Harika harika. Tamamdır. Dün akşam üzeri şöyle kıyıda dolaşırken bir baktım. Gümüşler böyle tam böyle kıyıya kadar gelmişler. Levkit artık nasıl sıkıştırdıysa muhtemelen buradaki o gümüş sürüleri var ya, aynı Fırat'taki gibi. Burada gümüş balığı da yakaladılar çünkü. Yurt dışında çerez olarak satıyorlarmış onları. Ayıklamadan böyle kurutup yiyorlarmış yurt dışında. yedi sekiz kasa burada ağlarla topladılar. Ee, muhtemelen yasal avcılardı çünkü güpegündüz. Daha sonra o levkitlerin sıkıştırdığı balıkları görünce direkt Fırat'taki anılarım aklıma geldi. Orada da çünkü öyle bir şey yaşamıştım ve suyun üzerinden böyle bir tepeden e, o gümüşlere saldıran bizirleri çekmiştim. Eski Fırat avlarımı izlemeyenler varsa yukarı link bırakıyorum, baksınlar, çok güzel. Buradakiler de birebir aynı şekilde avlanıyor sanırım. Hatta bu levkitin huyu bizire çok benziyor. Ee, sadece bizir biraz daha su üstüne yakın avlanıyorken ve şabut, bu levkit orta suda avlanmayı seviyor. Aldım, aldım, iyi boyut. Aa, bıraktı. Tüh. Yani buradaki gümüş balıklarıyla oradakiler neredeyse aynı yani. Kapat kapat perdeleri, gömedi oyun bitti. Kapat kapat perdeleri, gömedi oyun. Aldım. Güzel.
Kötü değil. Körfez sayılmaz ama olsun. Bakalım bu. Oo, iyiymiş ya. Kötü değilmiş. Oo, büyük. Kötü değil, kötü değil. İyi sayılır. Oo. Hadi bakalım. Enerjin var mı da? Bana bunlarla gel. Şuraya bak ya. Tamam. Tamam, anlaşıldı. <laughs> Oo, oh. Tamam. Sakin ol. Sakin ol Johnny, seni ölçeceğim. Merak ettim vallahi. Neymiş bu kadar? Bir tane iyi boyut yakaladım. Bir yaklıyor yine. Kim? Çok da büyük değil ama kalın bir balık. otuz yedi otuz sekiz falan. Daha büyüklerini yakaladık. Gördüğünüz gibi. Aldım be. Daha indirirken aldım. Wow. Wow. Kötü değil. Levkitler. Ve levkit. Aldım. Yine aldım. Yine aldım. Güzel. Kötü değil.
Ama o büyük boyutlardan yok maalesef. Dün yakaladığım kırk üç kırk beşler nerede ya? Bugün otuz beş kırk arası geliyor genelde. O iyi iyi. İyiymiş. Göremedik pardon. Oo güzel. Ama gücü yok bunun fazla. Yorulmuş bu. Aa, uf. İyiymiş ya. Aslında bu boyutta bayağı asılması lazım ama kırk bir santim. Ama gel gelelim o kadar da asılmadı. Hiç kırk birlik gibi durmuyor. Tamam gitti. Bu iyi. Bu iyi. Bu güzel işte. Onda galiba iyi boyutta bir tane yakaladım. Kalamadan anlayın. Oo evet. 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 Tosunu yakaladım. Of. Bu kaçmasın, kaçmasın bunu hemen. Hemen. Of. Oo, işte bu. İşte bu. Kaç? Evet. kırk iki kırk üç. Ya yine kaldık ya. kırk beşe geçemedik. Parmağımız da giriyor büyüklere. Evet. Haydi güle güle git. Kal sağlıcakla. Gitti. Dayanıklı da balık, öyle çabuk ölmüyor vallahi. Kazlar şu an önümde gidiyor. Nereye? Ne oldu? Bir şey korkuttu herhalde onları, kaçıyorlar. Tamam sakin tamam. Ha, bu geride kaldı. Gel lan buraya, tutacağım seni.
Son gün ve avı erken sonlandıracağım. Pazartesi günü sabah suyunda yine levkitler artık sıkarcasına deli gibi saldırmaya başladı. Ee, avı bırakıyorum. Bir tane kırk üç santimlik rekorumu yenileyemediğim bir balık yakaladım. Güzeldi. Yani gerçekten İznik'in doğası da harika, balıkları da harika. Enerjik, manyak, çılgın bir balığı var. Levkit. At çek avcılığıyla ilgilenen herkese tavsiye ediyorum. Kesinlikle hayatında bir kere de olsa gelip bu balığı yakalasın. Benim uzun zamandır aklımdaydı. Kısmet bugüneymiş. Bu hafta e, bu balık için bereketli bir hafta. Geçen hafta böyle değilmiş galiba, öyle söylüyorlar. Ama genel anlamda eskiden avlanan insanların internet üzerinde video ve forumdaki yorumlarına baktığımda bu şekilde böyle seri şekilde yakalanabilen bir balık. Özellikle yeni başlayacaksanız bu hobiye size tavsiyem sıfır sekiz, sıfır nokta sıfır sekiz bir ip misina ile sıfır nokta on iki ip misina arasında veya mono sıfır yirmi arasında bir misina ile üç binlik bir makine, ufak bir kamış, e, ve on ile yirmi gram arası jiglerle büyük keyif yaşatacak bir balık. E, kesinlikle gelip görün. Benim e, balık avlamak isteyen e, arkadaşlarım var. Hayatı boyunca hiç balık avlamamışlar. Muhtemelen onları buraya getirebilirim. Eğer etrafınızda öyle insanlar varsa gerçekten bu levkit balığı tam onlar için. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Gelin. Bir sonraki videoda görüşene dek lütfen mümkünse yakaladığınız balığı geri salmayı unutmayın ve çöplerinizi de yerde bırakmayın.